Düzce Dağdibi Köyü'nde kestane hasat şenliği gerçekleştirildi. Coğrafi işaretin tescilinin ardından üretimde ivme kazanan kestanede hem yeni dikimlerle alan genişledi hem de verimlilik hedefleri yükseldi. Düzce Valisi Selçuk Aslan, yüz ölçümünün yaklaşık yüzde elli dördü orman olan bir ilimiz, bu güçlü ekonomik altyapı, kestanenin doğal yayılışı ve sürdürülebilir üretimi için büyük bir fırsattır. iki bin iki yılında yapılan coğrafi işaret tescilli Düzce kestanesi, yani halkımızın Düzce kuzusu dediği ürünümüz, lezzeti, aroması, çiğ tüketilebilmesi ve iç zarının kolay ayrılmasıyla marka değerini her geçen gün yükseltiyor. Emeği geçen tüm kurumlarımıza ve üreticilerimize teşekkür ediyorum dedi. Düzce İl Tarım ve Orman Müdürü Esra Uzunsa değerlendirmesinde, coğrafi işaretli Düzce kestanemizin değerini doğru tür çeşit seçimi ve dayanıklı aşılı fidanlarla kurduğumuz bahçelerle kalıcı kılmayı hedefliyoruz. Üretimde sürdürülebilirliği esas alıyor, üreticilerimizin gelirini artıracak uygulamaları sahada kararlılıkla yaygınlaştırıyoruz ifadelerini kullandı.